Arkadaşlar selam. YouTube videosu çekiyorum. Bu kadar. Mersin Skate Park'a gidiyoruz bugün. 4 kişi süreceğiz. Şimdi Alperen gelecek. Yoldan alacak beni. 8.30'da uyandım. Leş gibiyim, kusura bakmayın yani. Nerede bu Alperen ama? Bu arada Alperen'in arabası çok güzel ya. İşte bu be. Woohoo!
Abi merhaba.
Yeah!
Ağlattın sen beni yarim, ağlattın sen beni, ağlattın sen beni ya.
Evet, bugün Mersin'in Erdemli ilçesinden <laughs> misafirlerimiz geldi kanka.
Bilge Kaan geldi.
Bilge Kaan geldi.
Çok bilge birisi.
Kaan değil mi? Ha, Alp. Kanka bu. Kusura bakma, ben karıştırdım biraz.
Kankası.
Alp işte, Batu Trabzonsporlu değil ama <laughs> sadece forması var aynen.
Bize her yer Fenerbahçe.
Bu da Alperen zaten Junior. Tanımayan yoktur bu arada da. Neyse bugün öttüreceğiz işte ya burayı.
Düt düt.
Gibi. Tamam kanka. Bu kadar. Alp bir dur bakayım bir. Burayı arayacağız. Ne yapıyorum lan? 5 alyan yok muydu? Sende var mı?
Yok.
Alperen'de var mıdır acaba? Alo. Buğra evde misin? Şey var ya, dolap. Onun içinde şey var. Furç takımı. 2 tane var hatta. Odyssey gibi bir şeydi herhalde. Ondan 2 tane alsana. Tamam al. 2 tane al ondan rulmandan. Furç takımından. Bir de o furcun üstüne hani takılıyor ya böyle bir şey, bir pul var böyle takılıyor üstten. Kesik olan ondan da getir. 5 alyan varsa 5 alyan da getir. Çözeceğiz kanka şimdi bunu. Neyse birazdan kardeşim gelir. İkinci Yaşar abi gelir. Takarız onu rulmanı oraya. Kuşlar geldi kanka.
Elimi.
Beni bayağı götürür bu.
Lan lastik bak.
Alp şunun içine bak kanka.
Kadro yemiş.
Çok kötü olmuş. Oğlum bayağı kötü olmuş lan. Alp. Baksana bilyalar da aldı. Çıkaracağım herhalde. Oğlum çıkma lan.
Oğlum bundan demir şeyi çok çıktı. Demir tozu çıktı. Ver bakayım şimdi şu furcu. Bunu oraya oturtalım.
O direkt öyle mi?
Kapat. Onların hepsi çöp. Bak. Al kanka. Hayırlı olsun. Şimdi öyle bir line yapacağım. Şuradan geleceğim. Buraya girdim. Şuradan geçeceğim. Şurada 180 atıp geri buraya geleceğim. Sonra şurada fake'i buraya takacağım. Sonra aşağı ineceğim. Şurada 360 atacağım. Belki burada tail de atabilirim. Olabilir yani. Bu kadar. Çok bekleme. Bunu da yaptık.
Hayır hayır.
Yine. Bir daha, bir daha, bir daha. Burada bir tane düğmesi var. Ona basınca bisiklet hareket yapıyor. Ha işte bak burada gel. Şurada.
Abi sen bu bisikleti
Oğlum düğmesi düşmüş lan. Düğmeye basıyorum şimdi. Aa başlayacak şimdi, izle. Şurayı göster. Şurası bitti şimdi, tamam mı kanka? Buraya geçtik. Biraz da funbox show yapacağız burada. Alperen bir anda çıkıyor. Dur bir dakika Alperen. Önce küçük bir hareketlerle başlayalım. Gel.
Çocuk hiçbir zaman gözümüze bakmıyor. Bak kameraya bak, bak kameraya.
Cesur. Cesur.
Ha baktı. Adam 200'le gidiyor lan.
Uy, Cesur gördün mü?
<laughs>
Aa!
Tam bu açıdan çek, tamam mı?
Oğlum nasıl ya?
Geliyorum kanka, bak şöyle bak. Şuraya bak. Korktuğu için yapamadı, korktuğu için. Yaşlanmışsın sen.
Yaşar abi.
Ha?
Evet ısındı. Isındı.
Öğrettim işte. <laughs> Yapacağım lan bunu.
Hayır ha. Evet arkadaşlar. Yaşar abi yorulmuş. Hareket yapamıyor.
Son dakika Ömer geldi. <laughs> 360 at. Geliyorum. <laughs> Günün sonu böyle işte. Çekemedim. Bitiriş videosunu çekemedim. Kusura bakmayın.
Şunu göster.
Bu da benim eşim Liz.
Merhaba.
Bu da bizim kızımız Laura. Laura, Laura. Maladiye.
Пошли давай.
Hadi görüşürüz kanka.